Güzel bir öğle yemeğiydi, sanırım gidip arkadaşlarımla konuşacağım. Tamam, işte böyle. Şimdi katılıyor olmalılar.
Tamam, bakalım yenilikler nelermiş. Aa bak. Ahmet Eren abi bugün sohbet havasındaymış. Hadi yapalım şunu.
Tamamdır. Birisi yeni katıldı. Ah, hey. Berkay abi yayında. Onu içeri alacağım şimdi.
Merhaba Ahmet Eren abi.
Merhaba Berkay abi, nasılsın dostum?
İyi gidiyor. Tekrar sohbet ettiğini görebiliyorum. Her zamanki gibi eğlenceli görünüyor.
Biliyorum. Değil mi? Her ne kadar bugünlerde hala meşgul olsam da. Ah hey, bir kişi daha katıldı. Ve Eylül Erol, onu içeri alıyorum.
Merhaba Ahmet Eren.
Merhaba Eylül, son zamanlarda neler yapıyorsun?
Ah bir şey yok Ahmet Eren. İşlerimi hallettikten sonra yeni geldim. Peki ya sen? Ben öğle yemeğimi yeni yedim.
Harika. Az önce öğle yemeği yedim ve bu yüzden bugün sohbet etmeye karar verdim.
Harika. Ben de öğle yemeği yedim.
Hey millet, madem konuşuyoruz, bugün ne yapalım?
Belki biraz Minecraft falan oynayabiliriz.
Evet. Katılıyorum. Hadi yapalım bunu.
İki saat sonra oynayıp sohbet ettik.
Dostum. Artık yoruldum. Bunu iki saattir yapıyorum. Hey millet, sanırım bu yayın sohbetini sonlandıracağım.
Tamam Ahmet Eren.
Tamam Ahmet Eren abi. Tamam, seninle konuşmak güzeldi. Sonra görüşürüz kardeşim.
Seninle de konuşmak güzeldi Berkay abi, ama ben artık gidiyorum. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Dostum. Biraz uyumam lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.